Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatım soru bankamızdaki çalışmalarımıza geliştiren test iki ile devam ediyoruz. Konumuz yine üslü ifadeler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Ömer, K, L ve N cisimlerini eşit kollu terazilere görsellerdeki gibi iki farklı şekilde yerleştiriyor. K ve N cisimlerinin kütlelerinin çözümlenmiş halleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Verilenlere göre L cisminin kilogram cinsinden kütlesinin çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi K cisminin kütlesini bir bulalım. Çözümlenmiş halini vermiş. Bakın burada sekiz çarpı on üssü eksi bir. Yani tam kısımda sıfır tam yazacağız. Çünkü birliği onluğu yok. on üssü eksi bir onda birliği gösterir. Onda birler basamağına sekiz yazacağız. Yüzde birler basamağına da dört yazacağız. sıfır tam yüzde seksen dört kilogrammış. K cismi için buraya sıfır virgül seksen dört kilogram yazalım. N cismi ise bir tane birliği var. on üssü sıfır birdir. bir tam diyeceğiz. Onda birler kısmına bir yazacağız. Yüzde birler kısmında da iki tane yüzde birliği var. Dolayısıyla bir tam yüzde on iki kilogramdır. Şimdi bizim L cismi sıfır tam yüzde seksen dörtten çok olacak. bir tam yüzde on ikiden az olacak. Seçeneklerdeki çözümlenmiş hali verilen değerleri bulalım. sekiz çarpı on üssü eksi bir sıfır virgül sekiz, üç çarpı on üssü eksi iki de nedir? Yüzde birler basamağına üç yazmaktır. sıfır tam yüzde seksen üç. Bakın sıfır tam yüzde seksen dörtten küçük. Bu seçenek gitti. B seçeneğinde bir çarpı on üssü sıfır, yani bir tane birliği var. bir tam. iki tane de yüzde birliği var. Yüzde iki olarak yazacağız. İşte bu aralığa bu değer bir tam yüzde iki olarak yerleştiği için sıfır virgül seksen dörtten büyük, bir tam yüzde on ikiden küçük olduğu için B seçeneği olabilir. Cevabımız B seçeneğidir. İkinci sorumuzda aşağıdaki görselde bir masanın dikdörtgen şeklindeki üst yüzünün uzun kenarlarına dizilmiş olan kare şeklindeki kağıt şeritler verilmiştir. Bu masanın üst yüzüne kenar uzunluğu iki üssü eksi beş metre olan kare şeklindeki kağıt şeritlerin iki üssü altı tanesi aralarında boşluk kalmayacak ve şeritler üst üste gelmeyecek şekilde diziliyor. Buna göre bu masanın üst yüzeyine kenar uzunluğu iki üssü eksi altı metre olan kare şeklindeki kağıt şeritlerden aralarında boşluk kalmayacak ve şeritler üst üste gelmeyecek şekilde en fazla kaç tane dizilebilir demiş. Bakın iki üssü eksi beş metre olan kare şeklindeki şeritlerden Burada iki üssü eksi beş, tam iki üssü altı tane diziliyormuş. Yani iki üssü altı ile çarpacağız. Her biri iki üssü eksi beş metre olduğu için. Çarptığımızda neyi bulacağız? Bu uzunluğu bulacağız. Bu masanın kenarının uzunluğunu bulacağız. Tabanlar eşit olduğunda üslü ifadelerle çarpma yapılırken üsler toplanırdı. Eksi beş ile altıyı topladığımızda iki üssü bir olur. Dolayısıyla bu masanın uzunluğu iki üssü bir metreymiş. Şimdi iki üssü bir metreyi iki üssü eksi altıya bölelim. Çünkü buradaki karelerin bir kenarının uzunluğu da iki üssü altı metre. iki üssü birin üzerinde kaç tane iki üssü altı metre vardır? Çocuk eksi altı metre vardır. Çocuklar burada bölme işlemi yapılırken de tabanlar aynı olduğu için bölünen sayının üstünden bölen sayının üssü çıkarılır. Ortak tabana üs olarak yazılır. Yani bir eksi eksi altı eşittir diyeceğiz. Çıkarma işlemi yapılırken de çıkan sayının işaretini değiştiriyoruz ve topluyoruz. iki üssü yedi olur. iki üssü yedi tane kağıt şerit en fazla dizilebilir. Peki iki üssü yedi neye eşittir? Yani değeri nedir? İkinin yedinci kuvveti yüz yirmi sekizdir. Cevabımız B seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda ise yarıçap uzunluğu R birim olan bir dairenin alanı pi r kare bağıntısı ile hesaplanır. Bir boyacı taban yarıçap uzunluğu üç üssü dört milimetre olan silindir şeklindeki üstü sünger kaplı tahta parçasının daire şeklindeki süngerli yüzünü boyamıştır. Boyacı tahta parçasının boyalı kısmını duvara değdirerek görselde verilen duvarda daire şeklinde süslemeler yapılacak, yapacaktır. Dikdörtgen şeklindeki duvarın kenar uzunlukları üç üssü sekiz milimetre ve üç üssü yedi milimetredir. Boyacı duvarda birbirini kesmeyen daire şeklinde üç adet boyalı bölge oluşturmuştur. Buna göre boyacının oluşturduğu boyalı bölgenin alanının duvarın alanına oranı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, burada bir oran yazacağız. Dolayısıyla boyalı bölgenin alanı bölü tüm alan dediği için önce boyalı bölgenin alanını bulalım. Daire şeklinde gördüğünüz gibi ve yarıçapı üç üssü dört milimetre. Alanı bulunurken dairenin pi çarpı r kare işlemi yapılır. Pi'yi üç alın demiş. R kare yani yarıçapımız da üç üssü dört milimetre olduğu için üçün dördüncü kuvvetinin karesini alıp çarpacağız. Buradan üç çarpı üssün üssü çarpılır. dört kere iki sekiz, üçün sekizinci kuvveti. O da eşittir ne olur? üçün birinci kuvvetiyle üçün sekizinci kuvveti çarpıldığında tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. üçün dokuzuncu kuvveti milimetre karelik bir alan boyar. Bir tanesi.
Bir tanesi üç üssü dokuz milimetre karelik bir alan boyar. Burada üç tane boyadığı için üç ile çarpalım. üç ile üç üssü dokuzu çarparsak üç üssü on milimetre karelik bir alan boyanmış olur. Yani boyalı alanımız buraya yazalım. üç üssü on milimetre kare. Tüm alanı bulalım. Tüm alanda dikdörtgen şeklinde olduğu için bu duvar kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. üç üssü yedi çarpı üç üssü sekiz. Tabanlar eşit olduğu için üstler toplanır. yedi sekiz daha on beş, üç üssü on beş milimetre karedir. E, dolayısıyla tüm alanı da buraya üç üssü on beş olarak yazalım. Oran bu şekilde olacaktır. üç üssü on bölü üç üssü on beş. Tabanlar eşit olduğu için bölme işlemi yapılırken ortak tabanın üstüne bölünen sayının üssünden ondan, bölen sayının üssü on beş çıkarılarak yazılır. üç üssü ondan on beş çıktığında eksi beş olur. üç üssü eksi beştir bu oran. Cevabımız da A seçeneği olur. Dördüncü sorumuzda yeşil, mavi ve pembe renkli küp şeklindeki koliler rafları aşağıdaki gibi diziliyor. Aşağıdaki tabloda kolilerin birer ayrı uzunluklarının çözümlenmiş hali gösterilmiştir. Görsel hakkında şu bilgiler veriliyor. Koliler her rafa aralarında boşluk bırakılmadan yan yana diziliyor. Üçüncü rafta yeşil kolilerden on tanesi rafta boşluk kalmadan diziliyor. İkinci rafta mavi koliler soldan sağa doğru diziliyor. Son dizilen koli ve dolabın kenarı arasında bir mavi koli kadar daha sığmayacak kadar boşluk kalıyor. Birinci rafa pembe koliler soldan sağa doğru diziliyor. Son dizilen koli ile dolabın kenarı arasında bir pembe koli daha sığmayacak kadar boşluk kalıyor. Buna göre birinci ve ikinci raflarda toplam kaç koli vardır demiş. Evet, üçüncü rafta on tane koli var. Bunu bize söylemiş. Peki bir kolinin bir ayrıt uzunluğu kaç santimetre? Onu da çözümlenmiş olarak vermiş. Bakalım buradan. Bakın bir çarpı on üssü bir ondur. iki çarpı on üssü sıfır ikidir. Yani on iki tam. beş tane de onda birliği var. Onda birler basamağına da beş yazacağız. on iki tam onda beş santimetreymiş yeşil kolilerin bir tanesinin uzunluğu. Şimdi şuraya yazalım. on iki tam onda beş santimetre bir tanesi. Mavinin bir ayrıtının uzunluğu ise yedi çarpı on üssü sıfır yedi tamdır. iki çarpı on üssü eksi bir de onda ikidir. yedi tam onda iki santimetre. Pembenin bir ayrıtının uzunluğu dört çarpı on üssü sıfır dört tamdır.
beş çarpı on üssü eksi iki de sıfır tam yüzde beştir. dört tam yüzde beş santimetreymiş. Şimdi bakın önce rafın uzunluğunu bulalım. Nereden bulacağız? on tane yeşil küp yan yana dizilmiş. Hiç de boşluk kalmamış. Bir tanesinin uzunluğu on iki tam onda beş santimetreydi. Çarpı on eşittir. on ile çarptığımızda bir ondalık gösterimi virgül bir basamak sağ tarafa kayar ve yüz yirmi beş olur. Demek ki rafın uzunluğu yüz yirmi beş santimetre. Peki bu yüz yirmi beş santimetreye kaç tane mavi koli sığar? Mavi kolinin bir tane ayrıt uzunluğu yedi tam onda iki santimetre. Yani yüz yirmi beşi yedi tam onda ikiye böleceğiz. Peki nasıl böleceğiz? Çocuklar yedi tam onda ikinin virgülünü bir basamak sağa kaydırırsak buraya da bir sıfır yazarız. Yani bin iki yüz elliyi yetmiş ikiye bölmek yüz yirmi beşi yedi tam onda ikiye bölmektir. O zaman şu virgül yok artık. yedi tam onda ikiyi bölüyoruz. yüz yirmi beşte bir kere var. iki, yedi, üç kaldı, beş kaldı. sıfır indiriyoruz. beş yüz otuzda da yedi kere var. yedi kere iki on dört elde var. bir, yedi kere yedi kırk dokuz, bir de elde elli. Burada altı, iki. Yani şurada boşluk var. yirmi altı santimetrelik bir boşluk kaldı. on yedi tane mavi koli sığar. Şuraya yazalım. on yedi tane mavi koli sığıyor tam olarak. Pembe kaç tane sığar? Ona bakalım. Yine yüz yirmi beş santimetreyi, yüz yirmi beşi yani şöyle gösterelim. dört tam yüzde beşe böleceğiz. Ne yapıyorduk virgülden kurtulmak için? Paydamızdaki yani bölen sayımızın virgülünü iki basamak sağa kaydırarak dört yüz beş yaptığımızda yukarıdaki sayıya da iki sıfır ekliyorduk. Yani yüz yirmi beşin dört tam yüzde beşe bölümü on iki bin beş yüzün dört yüz beşe bölümüne eşittir. on iki bin beş yüzü dört yüz beşe bölelim. Kaç kere var? yüz yirmi beşte yok. bin iki yüz ellide üç kere var. üç kere beş on beş. Elde var bir. üç kere sıfır sıfır. bir de elde bir. üç kere dört on iki. Burada beş kaldı. dörtten bir çıktı. üç kaldı. Evet. sıfır sıfır. Şimdi buradan bu sıfırı indiriyorum. üç yüz elli. üç yüz ellinin içerisinde dört yüz beş olmadığı için buraya ne yazıyorum? sıfır yazıyorum. Bakın sıfırı yukarıdan indirdim. Kalanımı yanına yazdım. Yine yok dört yüz beş. O zaman bölüm kısmına bir sıfır yazıyorum. Artık bundan sonrası virgüllü çıkar. Yani otuz tane tam olarak pembe koli sığar. Buraya da otuz tane sığar. Toplamda birinci ve ikinci rafta on yedi, otuz daha kırk yedi tane koli vardır. Cevabımız A seçeneği olur.
Beşinci sorumuz, aşağıda bir şehrin ulaşım sistemindeki üç demir yolu hattının bir bölümü gösterilmektedir. Tren ile ardışık iki istasyon arasındaki yolculuk süresi ortalama bir tam onda iki çarpı on üssü iki saniye. Aktarma istasyonunda trenin bir hattan diğerine geçme süresi ortalama sıfır tam yüzde kırk sekiz çarpı on üssü üç saniyedir. K noktasından trene binen yolcu L noktasına en az kaç saniye sonra varır demiş. Evet, burada bakın K noktasından iki istasyon arası bu beyaz noktalarla gösterilmiş. E, iki istasyon arasında geçen süre bir tam onda iki çarpı on üssü iki saniyeymiş. Bunu virgülden kurtarırsak çocuklar bir tam onda ikiyi onun karesiyle çarptığımızda yüz yirmi olur. yüz yirmi saniyedir. Yani iki istasyon arası yüz yirmi saniyede geçiliyormuş. Aktarma istasyonunda ise sıfır tam yüzde kırk sekiz çarpı on üssü üç saniyede geçiliyormuş. Burada da sıfır tam yüzde kırk sekizi on üssü üçte çarptığımızda virgülünü üç basamak sağ tarafa kaydırırız. dört yüz seksen saniyeye eşittir. Aktarma istasyonu dört yüz seksen saniyede geçiliyor. Peki şimdi K noktasından L noktasına en kısa nereden gidebiliriz? Bakın bir, iki, üç, dört, beş istasyon geçtik. Eğer burada hat değiştirirsek, yeşil hata girersek ne yapmamız gerekir? Bu sarı kutuda yani e, aktarmada zaman kaybetmemiz gerekir. Dolayısıyla yol e, hat değiştirmiyoruz, devam ediyoruz. beşten sonra altı, yedi, sekiz aktarma istasyonuna geldik. Oradan da bir tane daha geldik. dokuz istasyon geçtik. Bir tane de aktarma noktası geçtik. Bakın şu aktarma noktasını saymıyorum. Niye saymıyorum? Çünkü e, hattı değiştirmedim. Hep mavi hat üzerinde devam ettim. Eğer yeşil hata geçseydim buradaki aktarma noktasında sayacaktım. Hat değiştirmediğim için orada oyalanmadım. Direkt geçtim. dokuz istasyon bir aktarma kullanıldı. dokuz istasyon yüz yirmi çarpı dokuzdan sıfır, on sekiz, on. bin seksen saniye sürdü. Bir tane de aktarma istasyonunda zaman kaybettik. O da dört yüz seksen saniye. Bunları topladığımızda bin seksen artı dört yüz seksen sıfır, on altı elde var bir, beş, bir. bin beş yüz altmış saniyede geldik. En kısa sürede bin beş yüz altmış saniyede geldik. Peki hangi seçenekte bin beş yüz altmış altı saniye var? Burada A seçeneği gitti, B gitti, D gitti. Bakın bir tam yüzde elli altıyı on üssü üç ile çarptığınızda onun üçüncü kuvveti olduğu için virgülü üç basamak sağ tarafa kaydırırsınız. bin beş yüz altmışa eşit olur. Yani bizim bulduğumuz sonuca eşit olur. Cevabımız C seçeneği olur. Altıncı sorumuzda bir çözeltide çözünen maddenin çözelti içinde kütlesini hassas bir şekilde hesaplamak için kullanılan ölçme birimlerinden biri P P M'dir. Bir çözeltideki çözünen maddenin P P M değeri çözünen maddenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı on üssü altıdır. Örneğin yüz gram şeker ve dokuz yüz gram su kullanılarak oluşturulan çözeltide şekerin P P M değeri yüz bölü bin çarpı on üssü altı, o da eşittir on üssü beş olarak bulunur. Tabii bu yüzü nereden buluyor? Bakın şekerin e, miktarı. bini nereden buluyor? Örneği iyi inceleyeceksiniz burada. Toplam şekerle suyun toplamı, yani çözeltinin tamamının kütlesi. Sonra da yüz bölü bin çarpı on üssü altı eşittir on üssü beş olarak bulunuyor. Buna göre iki yüz on dört gram şeker ve bin yedi yüz seksen altı gram su kullanılarak oluşturulan çözeltide şekerin P P M değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Biz de burada P P M değerini bulmak için iki yüz on dördü yani şeker miktarını toplam çözeltinin kütlesine böleceğiz. iki yüz on dört artı bin yedi yüz seksen altı. Bunu da on üssü altı ile çarpacağız. Şuraya bir eşittir koyalım. iki yüz on dört bölü bunların toplamı iki bin çarpı on üssü altı oldu. Sadeleştirelim. iki yüz on dördü ikiye böl yüz yedi. iki bini ikiye böl bin çarpı on üssü altı olur. Şimdi bu işlemde şöyle yapabilir miyiz? Çocuklar bunun paydası bir. bin yerine on üssü üç yazarsam on üssü üç ile on üssü altıyı da on üssü üç çarpı on üssü üç yazsam on üssü üçü sadeleştirdiğimde yüz yedi çarpı on üssü üç çıkar sonuç. yüz yedi çarpı on üssü üç hangi seçenekte var? Yok. Peki eşit olan seçenek hangisi? Bakın bu yüz yedinin virgülü en sağdadır. Buradadır. İki basamak sola kaydırırsam bir tam yüzde yedi çarpı ne yazarım? Bakın yüz yediyi bir tama düşürdüm. O zaman onun kuvvetini virgülü iki basamak sola kaydırdığım için iki arttırmalıyım. üçe iki ekle beştir. bir tam yüzde yedi çarpı on üssü beş değerini alır. Cevabımız da D seçeneğidir. Evet, bu sorularımızı da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımı, sorularımızın çözümlerinde yine görüşmek üzere. Kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.